Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. 2019 yılında oğulları Karan'ı dünyaya gelmesiyle birlikte ilk kez anne ve baba olmanın mutluluğunu yaşayan çiftin basketbol oynadığı anlar takipçilerinden kısa sürede yüz binlerce beğeni ve yorum aldı. Çiftin sürpriz sonunda paylaşımında son karede sahnede 3 yaşındaki oğulları Karan'dan fotoğrafa giriyor. Burak Özçivit paylaşımına Fahriye Evcen son kareye bitiyorum yorumunu yaptı. Ünlü oyuncu Fahriye Evcen doğumundan sonra oğlu Karan'ı büyütmek istediği için bir süre setlerde ara vermişti. Oyuncu uzun bir aradan sonra yeni dizi sezonunun ekranlarında TRT1'de yayınlanan Alparslar Büyük Selçuklu dizisiyle döndü. Dizide Akça Hatun karakterini canlandıran oyuncu yoğun çalışma temposundan arda kalan zamanı oğluyla birlikte geçiriyor. Burak Öçivit de ATV'de yayınlanan Kurtuluş Osman dizisiyle izleyicilerin karşısına çıkıyor.